Cengiz Ünder. Cengiz. Ne pas attı Cengiz. Geliyor Roma. Ceza sahası içi. Şimdi çekti. Vuracak mı? Kaleci de yerde vurdu. Gol! Attı golü Zaniolo. Roma'nın gençleri şov yaptı. Cengiz ve Zaniolo şov yaptı.
It's a clever routine. Lost their bearings. Good save by the goalkeeper. Zaniolo turns it in at the second attempt. It's an early breakthrough for Roma.
Well, you called it. It was a well-worked free kick.
Topu kontrol etti. Ortası, ceza alanı. Ters bir vuruş kaleci. İkinci hamle gol. 22. saniye. İkinci yarıda Roma golle başladı. Zaniolo.
Kluivert ortası ceza sahasına kafa vuruşu direkten içeride 1-1. Roma hemen karşılığı veriyor.
Boş noktaya Kluivert'a, Dzeko, Zaniolo, Zaniolo.
Orta geldi içeriye. Zaniolo! Nicolo Zaniolo!
Yine pas hatası Calabria'dan bu kez. Dzeko derin oynadı, Zaniolo boş pozisyon. Zaniolo! İkram etti golü Milan. Zaniolo yine atıyor.
Kolarov uzun bir pas. Savunmanın hatası. Zaniolo karşı karşıya ve skor 1-0. Büyük bir hata. Zaniolo topla buluştu. Golü atıyor.
Mancini havalandırdı sağ kanada doğru savunma arkasına. Çok iyi bir top attı. Spinazzola hareketlendi. Dışarıya çıkarttı. Zaniolo çekti önüne. Vurdu, gol!
Şimdi Perotti. Perotti taşıdı topu. Perotti verdi pası. Zaniolo. Zaniolo vurdu ve 3 oldu. Zaniolo golü attı.
Zaniolo gitti. Zaniolo süratli. Zaniolo. 6. gol şansı. Zaniolo 6. golü attı. Zorladı zorladı 6.
Veretout. Veretout çıkardı takımı. Verdi Zaniolo'ya. Zaniolo! Bu sefer attı. Bu sefer attı, 2-0.
Golü erken buldu Roma ama geldi şimdi. Önce Abraham, ardından Zaniolo. Hücumcularıyla golleri buluyor Roma. Zalewski, çok hızlı Zalewski. Kumson arkasında hemen. Nikola Zalewski pasını da verdi. Savunma arkasına Zaniolo aşırttı. 3 oldu. Zaniolo! İkinci kez bu maçta ağları sarsıyor. Nico Zaniolo. Zalewski'nin golde payı çok büyük. Karsdorp. Tek top Cristante'den Zaniolo saktı savunma arkasına. Kafayla aldı önüne. Zaniolo! Zaniolo hat-trick! Nico Zaniolo! Offside yok. Harika bir top yine savunma arkasına ama Zaniolo Højbjerg.
Mancini yüksek top gönderdi. Zaniolo. Zaniolo gol pozisyonu. Zaniolo! Zaniolo! Roma 1-0 öne geçiyor. Jose Mourinho. Tribünlere koşuyor Zaniolo.
Roma è partito Zaniolo, palla profonda per lui, può essere buona, va Nicolò, la mette giù bene, entra in area ancora Nicolò, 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 Nicolò!
Counter. Veretout has to return the pass. Zaniolo, it's been so long without a goal, and the wait is over after the struggles with injury. Side him. And he does find Zaniolo. Empoli can do nothing to hold back.